Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eymen. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. İkinci konumda. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kapıştırma yapıyoruz. Tabii şu yeni Edgar çıkardım arkadaşlar. Şunu bir yükselteyim, izin verirsiniz. Şöyle oh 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 6 olsun bari. Bir şeyler bildirimler gidiyor. Onlar sizi takmıyor. Aa, yanlışlıkla 7 yaptım. Neyse. Bugün ilk kapıştırmamız burada Edgar vs Shade arkadaşlar. İlk Edgar'la başlayalım bakalım. Alalım Edgar'ı. Girelim oyuna. Yanlışlıkla 7 yaptım. 7 6 fark etmez ya. Bir seviye eksik. Bir şey olmaz herhalde. Biliyorsunuz bu seri birinci kanalda yapmıştım. Onu da izlemeyi unutmayın. 3 tane maç yapacağız. Üçünde en çok kazanan kazanır. Hop. Ama benim diğer Edgar arkadaşım oynamıyor ki, bu haksız. Bari şey olsaydı böyle. Oha, geride kaldılar lan. Bunlar ha, yendik. İşte bu bir takım gitti. Toman 753 mü? Vay. Toman 753 yazınca çok şey geliyormuş. Onu biliyorum ben. Yani çok eskiden beri biliyorum gerçi. Hop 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 aldım. Şimdi ikinci olduk direkt. Yani ikiye kaldık son iki. Gel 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 gel. Sen de gel. Hop tak tak tak. Arkadaşım hiçbir şey yapmadı. Yani 6 kişi öldürdüm. O bir kişi bile vurmamış. Yuh yani. Biraz. Aa, makarna yapıyorsunuz. İyi, tamam yapın. Tamam, şöyle gelsin jetonlar dedim. Şöyle Leon açıyoruz şimdi. Ender. Tabii ki de ne olacaktı? İkinci bir şu anda. Allah Allah, iki destansı kapışıyor. Onun diğerleri de güçlüymüş lan. Koreli moreli falan var. Türk var mı? Sen Türk müsün? Bilmiyorum yani. Bu Türk de olabilir, olmayabilir. Hoppa hoppa. Hoppa. Şöyle kutuları açalım da enerji falan gelsin ayol. Hop. Şöyle hoppa alalım bunu da. Seni de alalım hanımefendi hemen böyle. Koreli arkadaşımızı ben aldım. Kusura bakmazsan. Hesaplaşma. Neredesiniz? How are you? Is you? <laughs> Green olalım biraz. Abi de nerede lan, oyun falan kasıyor.
Neredesiniz? Gözünüzü seveyim cidden. Heh, oradasınız. Selamun aleyküm biraderler. Hop aldım onu da. Kaç kişi öldürdüm çok iyi merak ediyorum. 4. Fena değil yani. Diğerinden kötü ama yine de iyi iş başardı diye düşünüyorum. Yeni bir vallahi Edgar şehit karşısında coşuyor.com 10 elmas geldi. Maşallah 54 oldu gördüğünüz gibi. Tekrar bir oyunu diyelim ama bu videoda 2 like atmayı unutmayın. Hadi atarsınız 2 like be. Yapmayın be, gözünü seveyim. 2 like çık. Atarsınız siz. Size güveniyorum. Fena değil yani. Yani Emz biraz sıkıntı olabilir ama gerisi çatır çatır 50. Yine El Primo geldi ya. Gözünüzü seveyim artık, bıktım El Primo'dan. Hoppa aldım. El Primo onu alırsın değil mi? Hadi ben geldim. Hop bunu alalım. Kim Nira? Daha 3 mü oldu? Daha nerede oldu? Başlamadan bitti deseydi keşke. Oyun başlamadan bitti. Sen gel buraya. Gel buraya, hop aldım. Diğer kişi nerede lan? Neredeyse AMK. AMK neredesin sen? Heh, gel. Gel gel. Gel işte bu Max. Max'i boşalttık resmen. Full'ü boşalttık. Of of geliyor. Çok görev yapıyoruz şu anda görev. Karan gel ne oğlum lan? Takım arkadaşım bir şey. Selamünaleyküm. Karen abla yani Melek ablam videoda yakaladı bizi. Videoda yakaladı, bir şey diyeceğim, yorum yazacağım. Yani Melek abla video. Videoda ise bir değiştireyim, bir şey alacağım. Yani çift hesaplaşmayız mecburen. Yine de şey alacağım yani şey yani merak etmeyin. Sadece Melek ablamla olacağız. Videoda yakaladı. Vallahi çok şaşırdım. Yani kabul etmesem de olurdu ama içim sinmedi. Oha. Şey seçmiş işte galiba Edgar kazandı vallahi. Şok şok şok. Ama söyleyeceğim videoda yakaladığını beni. Videoda görür. Karen abla yani Melek abla ne yapıyorsun? Heh? Ananı alayım ya. Mendi falan. Edgar'da düşüyordu şimdi. Bir bok yapamıyoruz. Gözünüzü seveyim. Allah Allah. Bo. Kaybettik. Fena yenildik. Ay, ay. Bu Ahmet ne yapıyorsun ya? Koreli falan, Ruslar falan her ne koyayım ya. Öldüm. Bir kişi bizi izliyor. Ula bir kişi bizi izliyor. Karadın abla, Melek abla. Saklan gözünü seveyim. Hala öleceğiz. İkinci kanalında video çekeyim. Şehitimizi aldık. Böyle hayalet bir şehitimiz. Neredesiniz lan? Bu benim ikinci hesabım ha. O bir tane de şeydi. Orada bir kavga falan var. Ay ikinci olalım bari. İkinci olursa otomatik diğeri bir alsa yine de fayda etmiyor. Yine de şey kazanıyor. Edgar. Öldük. Dikkatli ol, ölme sakın bak. Sakın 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 sakın. No no, ölmeni önermiyorum. Bu nasıl bir şeydi? Ölmeni önermiyorum. Garip bir cümle. O ne lan? Var. Tamam geldim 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 geldim. Aşko. Aşko geldim. Aşko kuşko. Bak. Yine öldüm. <laughs> Benden konuşamadım. Beklendik hareketler. Çok güzel. Öldük resmen. Hoppa. Yine hazır verdim. Çevrim dışı mı? Takımdan ayrıldım. Şimdi üçüncü olduk. Yine de şey. Vallahi Karen Melek abla. Ya Karen diye ağzım bulanıyor. Melek abla benim video yakıldı. Başlık başlık buldu.
Özlem.
Ne oldu? Baba ne oldu? Aa, baba raf raf yapıyor. Raf raf raf. Hoppa. Selamun aleyküm biraderler. Ama yani. Bak Edgar'da coştuk. Şehit'te ne yaptı? Şehit coşmadık. Coşmadık valla. Doştuk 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 düştük. Ne olduysak olduk valla. Arkadaşlar siz de bir videoyu beğenin. 2 like atarsınız yani benim için, değil mi? Değil mi yani? Şu anda 5 aboneyiz. Lütfen beni 7 abone falan yapmayı unutmayın. Allah Allah, oyun takılıyor. Oyun şu oyun lanet olası oyun takılıyor. Yok 5. olmaz değil mi? Vallahi da olduk, billahi da olduk 5. 3 5. Berbat bir performans. En azından görevler falan tamamlıyor. Berbat. Şehitten bir berbat bir performans. Performans.
Gördüğünüz gibi yani. Ben de rezalet tek kelimeyle. Tek kelimeyle rezalet. 3 5 geçin. Tek kelimeyle rezalet arkadaşlar. Edgar bastı. Edgar şeyde başlayalım. Benim kazananı belli. Tabii ki de Edgar. Hadi bismillah. Yine de oynayalım yani. Diğerini de sanırım Byron kazanmıştı, evet. Lele ile Byron'un savaşını Byron kazandı. 1 1 3 1 1 1 hatırlıyor. Lan sen nerede Piper abla? Burada bekleyelim bari bari bari. Saklanarak oynamak zorunda çünkü şeytan içinden geçiyor. 3 5 ne lan? 3 5. Çok kötü bir performans. Hayır, beklemedik. Hadi şimdi 2 olalım. 3 5 2. En azından yani kötü bir performans cidden arkadaşlar. 3-5 ne lan? 3-5 gözünüzü seveyim ya. Hadi lan 2 olsun bari. Gözünüzü seveyim. 3-5-3 olmak istemiyorum. <coughs> Yine öyle bizim Puki. Hadi Allah rızası için. Tuttuğunuz altın olsun, bir takımı öldürün. Heh, 2 ya şükürler ya Rabbim. Ya Resulallah. 3. Ay, keşke diğeri de 3 olsaydı bir kazanma şansım olurdu. Hop, onu öldürdüm. En azından bir kişi öldürdüm. Bu da bir başarı. Bir kişi. En azından bir kişi. Ha. Şurada şey 3 5 2. Bunun kazanı belli arkadaşlar. Şunu da gelsin kredi. Kazanı tabii ki de Edgar, neredesin? İşte bu bebeğim Edgar. Kazanan Edgar. Kupayı veriyoruz. Evet, ben bunu hak ettim. Resmen şey çok kötü oynadı. Bir şeyin düşüncelerini alalım. Şehit neredesin? Burada. Yani kötü oynadığımı kabul ediyorum. Sağlık olsun arkadaşlar. Ve bu arada videoyu beğenmeyi, 2 like atmayı unutmayın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çok doğru söylediğin şey. Bunları yapmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, sizi seviyorum. Bay bay canım alem. Bay bay.